Boyu da falan da.
Evet, burası Gökçetepe Tabiat Parkı. Bunlar da sporcuların adamı. Şş, Mehmet Ali buraya bak buraya.
Ne o?
Mehmet Ali. Güzel bak.
Ha.
Güzel bak.
Deniz yıldızı.
Öldürdün mü Deniz Yıldız? Şeyler güzel. Koy.
Mesut abi bulmuş. Dur fotoğraf çekeceğiz ama.
He. Videoyu alıyor.
Hadi gelin.
Videodan alırız fotoğraf.
Tamam gelin şey yaparız.
Tamam.
Ay vakumları tuttu elime.
Valla. Tuttu mu gerçekten?
Vakum tutunca bir şey oluyor mu?
He?
Vakum elimizi tutunca bir şey oluyor mu?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çıkar sonra.
Bak vakumlara.
Biz gidiyoruz. Bay bay.
Haydi bakalım güle güle.
Tamam, gelince bakarız.
Hayırlı yolculuklar.
Bay bay.
Hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederiz.
Eve kadar bir gidin gelin bakalım.
Ayla teyze. Ayla abla. Gidiyor gelmiyor denizden bak. Ayla abla. Haberin olsun. İzleteceğim bu videoyu sana. Ama teyze dedi bir kısalım.
Fotoğraf çekelim.
Onu keselim.
<laughs> Orayı keselim tamam.
Ablası kalsın.
Bak Mesut abi.
Mesut abi biz buradayız abi.
Al Ayaz eline getir.
Biz daha gitmedik.
İyi ne bileyim, bir ara uzaklaştınız sanki ama.
Biz daha ölmedik. Biz daha buradayız.
Getir eline.
Ölmez ölmez, bir şey olmaz ona.
Hadi bay bay.
Onlar 5 canlı. 5 canlı onlar, bir şey olmaz ona.
Bay bay yap. Mesut abi gel.
Suya muya atlamayın ha, gözlükler var gözünde. <laughs> Hadi bir tanka gidin bakın, tank gözüküyor mu hadi.
Git bak bakayım ben orada mıyım?
<laughs>